Ay birazcık jelibon yiyeyim. Çok güzelmiş. Mis gibi de kokuyor. Çok güzel.
Duru'ya sağlıklı şeyler vereyim. Çilek yesin biraz. Duru. Duru ne yapıyorsun kızım?
Efendim anne.
Ne yiyorsun anneciğim sen?
Şeker yiyorum anne.
Ama anneciğim ya sürekli şeker yenmez. Bak ben sana çilek getirdim sağlıklı.
Hayır anne, ben şeker yiyeceğim.
Olmaz annem öyle sürekli şeker.
Yiyeceğim anne.
O zaman birkaç tane ye, tamam mı? Çileği de sonra yersin. Olur mu?
Of tamam anne.
Ama bak birkaç tane, hepsini bitirme, tamam mı?
Tamam anne.
Tamam oldu. Hadi bakalım.
Fazla yemeyeceğim ki zaten. Of ya bitti. Aa buldum. Orada bir tane çikolata vardı. En iyisi onu alayım. Ay mis gibi de kokuyor çikolatalar. Ay hepsini bitireceğim galiba. Süper. Ay çok güzel. Galiba ben hepsini bitireceğim galiba.
Şimdi Duru'ya sağlıklı sütler getirdim. Duru'cum sana sağlıklı süt getirdim anneciğim.
Hayır anne, ben çikolata yiyeceğim.
İnanmıyorum Duru, yine mi şeker yiyorsun? He?
Evet.
Anneciğim durmadan şeker yiyorsun. Dişlerin ağrıyacak ama bak.
Ama ben şeker istiyorum.
Bak dişlerin ağrıyacak. Son kez uyarıyorum seni. Fazla yeme. Bir tane ye bana ver sonra.
Hayır anne.
Bak Duru'cum çok dişlerin ağrıyacak ama.
Hayır anne.
İyi sen bilirsin Duru.
Bu da bitti. Aa dişim ağrıyor. Aa dişim ağrıyor. Aa, çok ağrıyor. Aa çok canım yanıyor. Aa, aa dişim acıyor.
Duru ne oldu kızım?
Dişim ağrıyor.
Anneciğim ben sana demedim mi?
Dedin ama yani benim dişim ağrıyor ya.
Bakacağım şimdi dişlerine. Dur ben hemen doktor setlerini alıp geliyorum.
Hayır anne, korkuyorum.
Hayır korkmana gerek yok. Sadece bakacağım ağzında ne var diye, tamam mı?
Of tamam.
Doktor setlerini aldım kızım. Hemen bakacağız şimdi. Bir dakika.
Eldivenimi taktım. Şu ağzına önce bakalım. Aç annem ağzını. Aç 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 aç. Evet işte şurada. Görüyorum. Hemen onu çıkarmamız lazım. Dön bakayım anneciğim şöyle. Aç ağzını. Ah çıkarıyorum bir dakika. Ha, yakaladım işte.
Bir tane daha var.
Anneciğim başka şekerler de yemişsin. Bakar mısın ya? Aç bakayım ağzını. Yine mi ağrıyor?
Evet.
Ay Allah'ım şuraya bak ya. Burada da bir şeker var ya. Kızım bu ne?
Şeker.
Anneciğim bir daha yemiyorsun tamam mı bu kadar çok şeker?
Tamam.
Bak dişlerin çürüdü. Şimdi hemen dişlerini fırçalıyorsun. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi kalk bakalım.
Arkadaşlar şu anne çok sıkmadı ama çok kızdım ya.
Hadi anneciğim hadi fırçala dişlerini. Fırçala.
Ayşe. Anne.
Hadi annem fırçala. Bir daha bu kadar fazla çikolata şeker yemiyorsun. Tamam mı Duru? Hı hı. Yediğin zaman da hemen dişlerini fırçalıyorsun. Yoksa dişlerin çürür. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aferin kızım benim. Hadi bakalım. Hoşçakalın arkadaşlar.